Merhaba arkadaşlar, bugün ilk YouTube videomu çekiyorum. Merhaba merhaba merhaba. İlk defa mı gördün beni? Bir daha ne zaman göreceğim beni? Takip etsene. Abone olsana. Şu havlunun kötülüğüne bak. Yeni şapkamı gördünüz mü? Yeni şapkamı gördün mü? Cevap ver sikmeyeyim. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Of, biraz gergedan sikmem lazım. Bugün size çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle her şeyin başı şunlardan başlıyoruz. Şunları rahat dur bir ananı. Yeni bir kargo geldi. Yeni bir kargo. Bunu sizle beraber açacağız. Ne yapacaksın oğlum yeni kargomu? Ne yapacaksın yeni kargomu? Çık lan buradan. Namaz nasıl kılınır şimdi? Uyanınca yatağını toplayan götünü siktiriyordur bu arada. Canlı yayın derslerinden ananı içerik bulamıyorum dostlar. O yüzden şöyle sallanmalıyım. Fazla tavuk yarışmış, tavuğun götü yırtılmış. <laughs> Altıma sıçtı. Ay ışığının açısını hep böyle duruyor. Hep böyle yapıyor. Hep böyle yapıyor. Hep aynı şey yapıyor. Yeni şapkam bu. Ok gibi ama. Kanala beğen, kanalın amına. Kanala beğenip abone olmayanları Karabüyü'ye yol hepiniz. Hadi görüşürüz. Aman koyayım.
Bunun hala öfkesi, öfke hala onun öfke hala dinmedi ha.